Merhaba. Evet. Ah, <laughs> bugün ikinci izin günüm. Temizliğe başlayam- başlayamadım. Şu saate kadar yatıyorum. Ee, evet. Bir ara ayağa kalkmıştım. Bizim Pamuk Prenses Çika geldi. Onun karnını doyuruyoruz. İyi. Pamuk Prenses acıktığında acıktığında evine gelmesi gerektiğini biliyor. Bunun dışında Koko ve şey de bugün göründü. Keleş de göründü. Bizim Yonsengamız da dışarılarda. Her neyse, acıktıklarında geliyorlar. Bu iyi haber. Koko'nun, Keleş'in karnını güzel doyurdum. Yonsenga dün fazla bir şey yiyemedi. Ben eve gelir diye bekliyordum ama gelmedi. Eve gelmesi halinde ona bol bol bir şeyler yiyeceği şey yapacağız. Bu bizim Yonsenga mı? Sen bizim Yonsengamız mısın? Değilsin. Değil. <laughs> Nasıl da benziyorsun Yonsenga'ya. Anam büyüdüler iyice. Birbirlerine benziyorlar. Oh. Evet. Kediler bugün daha iyi görünüyor. Havaların sıcak gitmesi şey yapıyor. Bazı şeyleri kolaylaştırdı. Şimdi kumlarını değiştireceğim. Ee, niyetim gidip bir an evvel yeni kum almak. Tüm kumlarını değiştireceğim. Kaplarını yıkayacağız. Evet, temizliğimize başlayacağız. Ah. Anam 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 anam. Evet. Ah, ah. Tırnakları batıyor. Bacağının üzerinden geçerken tırnağını batırıyor namussuz. Ah, evet. Oy, bir uyusam herhalde bir dört beş saat daha uyurum. Bu nasıl bir yorgunluk anlamıyorum. İş yerinde baya baya perişan olmuşum.
Her neyse şimdi çıkıp e, önce kumlarını alalım. Sonra ciğerlerini yarın sabaha ve akşama takviye ciğerler alalım. Çünkü yarın pazar erken bitebilir her şey. Evet, ciğerlerini alalım. Arkadaşlar. Ah. Sonra da kendimize bir şeyler alalım. Kahvaltılık mahvaltılık. Harbi harbi yiyecek bir şey kalmadı evde. Kedilerin karnını doyuruyoruz da kendimizi düşündüğümüz yok. Evet. Harbi harbi uykum var ya. Kafayı koysam on saat daha uyurum. Ay, içim gidiyor. Neyse şimdi kalkalım. Papucumuzu giyip şeye bir bakalım, kedilerin kumunu alalım önce. Sonra şeye uğrayıp markete uğrayıp ciğer alalım, kahvaltılık bir şeyler alalım. İçeride götürecek bir kumanya alalım. Bir şeyler yapalım. Bugünlük burada bırakacağım. <laughs> Uyu- uyuyup kalmazsam bugün bu işleri halledeceğim ve temizliği de halledeceğiz, öyle görünüyor. Şimdi bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.